Güzel olmuş, güzel olmuş. Evet, sevgili izleyenlerim, Gökçedere'deyiz. Gökçedere Göleti'nin yanındayız. Ve Gökçedere'ye yapılan yeni düğün salonunun içerisindeyiz. Evet, tamamlanmamış ama şimdiden çok güzel olmuş. Ve başkanıma teşekkür ediyorum bu bayrak için. Çok güzel olmuş, yakışmış. Şimdi öyle bir ses şeyi var ki burada. Yankı, çok güzel yankı yapıyor. Yani burada tam şiir okunur. Şöyle bir Bayburt şiiri okusam nasıl olur burada ben? Ya da türküsü. Şimdi sevgili izleyenlerim, şöyle bu tarafı da ben şuradan göstereyim. Pencereden. Düğün salonu Gökçedere Göleti'nin yanında. Ve kamelyalar falan komple buraya yapılacak. Yani açık havada da düğünlerimizi burada ne yapacağız? Yapabileceğiz. Ve şöyle de hemen dönelim. Göletin yanında. Sahil düğün salonu yani. Ben eminim ki çok güzel burası ne yapacak? İş yapacak. Şimdi sevgili izleyenlerim, bu tarafı da bir gözden geçirelim. Bu tarafı da bir gözden geçirelim. Şimdi şurada mescidi var, çok güzel. Çok güzel mescidi var. Erkek ve bayan için lavaboları var. Kamelyalar. Gerçekten çok güzel bir düğün salonu burası olacak. Şöyle dışarısını da bir göstermek istiyorum ben size. Arkadaşlar, şu an kar atış duruyor.
Gökçedere'de şu an hafiften kar atıştırıyor öyle inceden inceden diyelim. Ve göleti de şöyle bir kamelyaları, göleti gösterelim. Şimdi aşırı aşırı ne yaptı? Sular çekildi. Ben hemen onu size gösterip Ali gel. Gel. Sular çekildi. Gerçekten çok büyük bir kuraklık yaşadı Bayburt 2021 yılında.
Bak su neredeymiş normal zamanlarda?
Şimdi görelim suyun nerede olduğunu, ne kadar bir kuraklık çektiğini görelim. Şimdi suyun olduğu yer hemen yaklaştıralım. Şu siyah nokta geçmişte suyun yüklü olduğu yer. Oradan aşağı su yoktur. Ne kadar suyun çekildiğini görebilirsiniz. Ve şurada gördüğünüz gibi bak bu tamamen su kapalıydı burası. Hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey kalmamış. O kadar bir kuraklık çektik. Şimdi belediye başkanımızla ne yapmıştık? Burayı yine biz gezmiştik. O günkü ondan aldığım bilgilerden hareketle birkaç da bilgi size ben vermeye çalışayım. Şimdi şurası kamelyaların olduğu yer. Başkanımız ne yapacak? Suyun üstünde kurulu lokantalar şey yapacak, yapacakmış. Yani su üzerinde restoranlar falan yapılacakmış. Şu beyaz bina buradan kaldırılacak. O ötedeki beyaz bina kaldırılacak. Kamelya falan burası gerçekten çok güzel bir duruma geliyor. Şimdi burada güzel bir çeşme. Evet, biz de çeşmeye geldik. Bakalım şimdi çeşmeye. Ziver eşi Rukiye Karaaslan Hayratı. Evet, güzel bir çeşme olmuş. Ve çeşme, geç bakalım hadi oraya. Geçmiyor musun?
Evet.
Evet, güzel bir hayrat olmuş.
Reklam olmasın.
Reklam olmasın diyor. Reklam olmasın. Tamam. Güzel bir çeşme olmuş. Allah kabul etsin bu hayırlarını. Altı da taş döşenecek. Musluğu falan getirdik, takılacak.
Çok güzel bir şey olmuş gerçekten. Güzel bir hayrat olmuş ve yeri de çok güzel.
Evet.
Yani böyle bir yeri iyi seçmişsiniz.
Evet.
Seçmediniz, başkan seçti.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun öyle Ali.
Evet.
Evet. Güzel bir hayır olmuş. Güzel bir hayır olmuş. Şuradan geçelim, gel. Şuradan geçelim kamelyalara doğru. Bu sağımızdaki binanın yıkılacağını söyledik. Başkan ağaçlandırma yapıyor o karşıları da. Ağaçlandırma yapıyor. Şuradan göletin alt kısmını da, bu göletin iki şeyi var. Su tutan bölümü gerçekten çok fazla su çekildi. Çok fazla. Çok fazla. Evet. Gölette su kalmadı yani. Gerçekten gölette su kalmadı. Gördüğümüz gibi bir şey kalmadı. Yani şu bak işte karşıdan o siyah şeye kadar orası da su yükleniyordu. Orası da bitmiş. İşte o siyahın altındaki su çekilmiş. Bilmiyorum kaç metre var. Herhalde 7-8 metre gitmiş. Evet, kamelyalar falan. Ve düğün salonu çok güzel olacak gerçekten. Bunu söyleyelim. Karşı ağaçlık. Kamelyalar burada. Düğün salonu çok güzel olacağını söyleyebilirim ben. <clears throat> Ateş patlıyor. Ne yaktıysalar patladı. Oraya doğru gidelim. Bakayım ne patladı öyle. Evet, kamelyalar burada. Çok güzel oluyor bura. Şimdi yeşilliği de oldu mu çok nefis bir yer olacak burası. Gerçekten düğün salonlarının en güzeli burada olacak. Bekleyenler için de güzel. Hem içeri hem dışarıda güzel bir şey. Bu patlayan neydi burada? Şimdi şu salonumuz güzel oldu. Evet, şu lavabo kısmını da, mescit kısmını da size göstermek istiyorum. Evet, bugün 10 Kasım. Şu an Gökçedere'de dediğim gibi hafiften kar yağıyor. Çok hafiften kar yağışı var. Düşmeye başladı. Hava çok soğuk. Galiba 2 derece. Şu lavabolarda bir gezelim. Elektrikler henüz şey yapmamış.
Evet, henüz tamamlanmamış tabii ki. Erkek ve bayan olmak üzere iki bölüm. Burası kilitli. Evet. Mescit var, lavabolar var bir de. Burada onu da söyledik.